Yalan! Ben diyorum yalan söyleme!
Anne yeter!
Anlamıyor musun? Bitirdi bizi!
Nasıl bitirebilir ya? Ha? O kadar kolay mı bizi bitirmek? Hiç mi halimiz yok? Bu kadar mı nefesimiz? Burası kadar mıyız biz ha? Burası gidecek. Biz de biteceğiz öyle mi? İlk defa mı batıyoruz anne? Ben 4. sınıfta tıp fakültesini bıraktım. Bir kere dönüp arkama baktım mı? Bir kere adını ağzıma aldım mı anne? Ben ilkokul 2'ye gidiyordum hatırlasana. Babam dükkanı kapatmak zorunda kalmıştı. O zaman da mı bittik? Ha? Hayır. Daha çok sarıldık birbirimize. Evet belki bir dükkanımız yoktu ama her yer bizim dükkanımız oldu. Gece seyyar köfteye çıktık hatırlasana. İlk çıraklığımdı benim o arabada yaptığım. Ben o arabada sevdim bu mesleği. Evet şimdi 5 günüm var. Elimden geleni yapacağım. Ama baktım olmadı. Beni buraya bağlayan tek bir şey var. İşte o. Babam. Ustam. Alırım onu. Giderim bu sokağın başına seyyarımı kurarım. Belki İstanbul'un en iyi lokantası olmaz ama en iyi seyyar olması için elimden geleni yaparım.